Arkadaşlar merhaba. Bazı önemli fonksiyonel gruplarla devam ediyoruz. Hidrokarbonları söyledikten sonra karşımıza gelme ihtimali bulunan bu fonksiyonel grupları da bilmemiz lazım. Bunlardan birinci olarak alkollerden devam edeceğiz. Alkollere şunu söylüyoruz. Diyoruz ki yapısında bir veya birden fazla OH bulunan moleküllere denir. Peki sadece OH bulunması yeterli mi? Ona bakarsanız bazılarının yapısında da OH var. Peki ben alkol olmayı nasıl, alkolü diğer moleküllerden nasıl ayıracağım? Birinci olarak eğer OH'ın bulunduğu karbonda başka bir OH olursa buna biz alkol diyemeyiz. Bu bir alkol değil. İkinci olarak OH'ın bulunduğu karbon atomu başka bir karbon atomuyla çiftli bağ yapmışsa bu da yine nedir? Alkol değildir. Üçüncü olarak eğer OH bir metal atomuna bağlıysa biz buna yine ne diyemeyiz? Alkol diyemeyiz. Çünkü OH eğer bir metal atomuna bağlıysa biz buna genel itibariyle ne demiş oluyoruz? Baz demiş oluyoruz. Peki OH alkol olabilmesi için demek ki OH olacak. OH'ın bulunduğu karbon atomuna başka OH bağlı olmayacak. Diğer bir nokta OH'ın bulunduğu karbon atomu başka karbona çiftli bağ yapmayacak. OH metal atomuna bağlı olmayacak. Eğer bunları sağlarsa bu molekül alkol değildir diyoruz. Biz alkolleri kendi içerisinde iki kısma ayırıyoruz. Bunlardan birincisine monoalkol diyoruz. İkincisine de polialkol demiş oluyoruz. Mono demek tek, poli demek de çok demektir. Monoya o zaman şöyle diyoruz. Diyoruz ki yapısında bir tane OH varsa biz buna monoalkol diyoruz. Mesela CH3OH gibi yapısında bir tane OH var ve karbon atomuna bağlı OH. Biz buna metil alkol demiş oluyoruz. Metil alkol sahte rakı yapımında kullanılan alkoldür. Sahte rakı yapımında kullanılan alkol. Bunun az içilmesi körlüğe, çok içilmesi ise ölüme sebebiyet veriyor gençler. İkinci noktamız ise CH3, CH2, OH. Buna da biz etil alkol demiş oluyoruz. Etil alkol de nerede kullanılıyor? Kozmetikte, işte parfümlerde veya kolonyalarda kullanılmış oluyor. Yapısında birer tane OH olduğundan dolayı bunlar monoalkol sınıfına girmiş oluyorlar. Polialkole de diyoruz ki yapısında birden fazla OH varsa, Yapısında birden fazla OH varsa buna polialkol diyoruz. Polialkollerde de şu alkolü özellikle bilmek lazım. CH2OH, CH2OH. Buna glikol denir. Yapısında birden fazla OH içerdiğinden dolayı polialkoldür. Glikol de arabalarda antifriz olarak kullanılır. Kaynama noktasını yükselttiğinden dolayı, kışında donma noktasını düşürdüğünden dolayı araba radyatörlerinde kullanılır. Veya işte CH2OH, CHOH, CH2OH. Yapısında birden fazla OH içerdiğinden dolayı buna da polialkol diyoruz. Buna da gliserin diyoruz. Evet. Polialkollerde buna da gliserin ya da gliserol denir. Gliserin ya da gliserol. Bu da nerede? Eczacılıkta yumuşatıcılar içerisinde kullanılır diyoruz. Eczacılıkta yumuşatıcılar içerisinde kullanılır diyoruz. Alkollerin formülünü falan söylemeyeceğim. Formüllerinin yani CnH2n artı 1 OH olduğunu bilmenize gerek yok. Dolayısıyla bunları bilsek bizim için yeterli. Evet, birinci olarak alkoller dedik. İkinci kısım olarak karboksilli asitler diyoruz. Karboksilli asitler. Bir molekülün, organik bir molekülün karboksilli asit olabilmesi için birinci olarak yapısında COH grubu veya COH'u nasıl yazarız biz? COH'u COOH şeklinde yazarız. Bu bulunmalı. Diğer bir noktamız karboksilli asitlerin tamamının zayıf asit olduğunu bilmek lazım. Yapısında COH grubu içeren asitlerin tamamı zayıf asittir. Ve karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti azalır. Bunu da bilelim. O zaman en kuvvetlisi hangisidir dediğimiz zaman en kuvvetlisi HCOOH dediğimiz formik asit veya karınca asidi denir buna. Karınca asidi, diğer bir ismiyle formik asit. Bu en kuvvetli olan karboksilli asitlerdendir. Dolayısıyla karboksilli asitleri biz şöyle, şöyle yazarız. Mesela formik asit HCOH şeklinde veya nasıl yazılır? HCOOH şeklinde yazılır. Veya sirke asidini CH3 COOH şeklinde veya CH3 COOH şeklinde yazarız. Dedik ki alkolleri karboksil asitlerden ayıran en önemli nokta da şudur bakın. OH'ın bulunduğu karbon atomu eğer çiftli bağ içeriyorsa buna biz alkol diyemeyiz. OH'ın bulunduğu karbon atomunda CO varsa bu bir karboksil asittir. Karboksilli asittir. Ama eğer CO olmasaydı biz buna ne demiş olacaktık? Buna biz Alkol demiş olacaktık. Peki karboksilli asitleri de söyledikten sonra şimdi geliyoruz üçüncü olan kısmımız amino asitlere. 3 diyorum. Amino asit. Amino asit bir bileşiğin amino asit olabilmesi için bileşiğin yapısında NH2 dediğimiz amino grubu, amino ve COOH dediğimiz karboksilli asit grubu olmalı ki amino asit olmuş olsun. Amino asitler proteinlerin yapı taşıdır. Bunu da biyolojiden biliyorsunuz. Proteinlerin yapı taşıdır. En küçük amino asidi yazıyorum. En küçük amino asidin ismini de bilin gençler. En küçük amino asit kimdir? Glisindir. Glisindir. Formülü de şudur. CH2, NH2, COOH. Bu da glisinin formülüdür. Glisine baktığınız zaman şu NH2'ye biz amino grubu demiş oluyoruz ve amino grubu baz özelliği gösteren gruptur. COH'a baktığınız zaman da burası da karboksilli asit grubudur. Dolayısıyla amino asitler hem asit hem de ne özelliği gösteriyor? Baz ve asit özelliği gösteriyor. O zaman amino asitlerin önemli bir özelliği, amino asitler amfoter karakterlidir. Amfoter karakterli. Şurayı düzgün yazalım. Karakterli. Ne demek amfoter karakterli? Hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girebilir diyoruz. Yani aside karşı baz, baza karşı asit özelliği gösteriyor. Dördüncü olarak da karbonhidratlar diyoruz. Karbonhidratlar. Peki bir molekülün karbonhidrat olabilmesi için şartım ne? Molekülümün yapısında karbon, hidrojen ve oksijen olmalı. Ama alkollerin yapısında da karbon, hidrojen, oksijen var. Karboksil asitlerde de karbon, hidrojen, oksijen var. O zaman bunu diğerlerinden ayıran bir nokta olması lazım. O nokta da şu. Hidrojen bölü oksijen eşittir kaç olmalı? Hidrojenin oksijen oranı 2 olmalı. Bunların genel formüllerini falan filan da söylemiyorum. Bunlar doğada en çok bulunan bileşiklerdir ki en yaygın olanlarını şöyle yazalım. En yaygın olanları kimdir dediğimizde en yaygın olanları selüloz, nişasta ve şekerlerdir.
En yaygın olanları bunlardır. Mesela karbonhidratlara kimi örnek verebiliriz? İşte glikozu örnek verebiliriz veya fruktozu örnek verebiliriz. Ben bunların formüllerini yazacağım ama siz formüllerini falan bilmenize gerek yok. Glikozun yapısında bir aldehit grubu, işte yapısında şöyle CH, OH grubu, şunu düzgün yazayım. Şurayı da yazayım. Yaza yaza artık bunları ezberledik. 4 tane OH, şurası CH2. Bu bir glikozun formülü gençler. Fruktoza da bakarsanız fruktozla glikoz, LYS'de arkadaşlar anlatacağız bunu. Bunlar birbirinin izomeri olan moleküllerdir. Dolayısıyla baktığınız zaman bunların içerisindeki karbon, hidrojen ve oksijen sayıları nedir? Eşittir. Karbon, hidrojen ve oksijen sayıları eşit olduğundan dolayı zaten biz bunlara izomer demiş oluyoruz. Evet. Hepsinin yapısında 6'şar tane karbon var. 6'şar tane karbon olduğundan dolayı şunu bir tane eksik yazmışız. 6'şar tane karbon. Ne kadar hidrojen? 12 tane hidrojen, 6 tane de oksijen var diyoruz. Tamam, bunlar da glikoz ve fruktoz. Glikoz ve fruktoza bakarsanız 6 tane karbon, 12 hidrojen, 6 tane oksijen. Hidrojen bölü oksijenine bakarsanız 12 hidrojen, 6 oksijen var. Oranı kaç çıkmış oldu? 2 çıkmış oldu. Bunu da söyledikten sonra geliyoruz şimdi organik moleküllerin hidrofil ve hidrofob ucuna. Evet, hidrofil ve hidrofob uç. Nedir hidrofil, nedir hidrofob? Hidrofile bakarsanız bakın filden aklınıza kalsın. Hidrofil suyu seven kısımdır. Suyu seven. Fil suyu sever, hidrofil suyu sever. Hidrofoba bakarsanız fob'tan, fobiden aklınızda kalsın. Sevilmeyen şeylerdir. Neyi sevmeyen? Suyu sevmeyen kısımdır hidrofobda. Dolayısıyla su polar olduğundan dolayı suyu seven kısım da yani hidrofil kısım polardır. Suyu sevmeyen kısım ise ne olacak? Apolar kısım olmuş olacak. Suyu seven kısım polar kısma biz baş kısmı diyoruz. Baş kısmı. Suyu sevmeyen apolar kısmına ise ne kısmı demiş oluyoruz? Kuyruk kısmı demiş oluyoruz. Bir kere bunu bilmek lazım. Fil suyu sever. Hidrofil. Hidrofob suyu sevmez. Fil su polar olduğundan dolayı hidrofil polar. Hidrofob suyu sevmediğinden dolayı apolar. Yani siz burada şunu izah edecek olursak bir molekülün iki kısmı vardır. Baş ve kuyruk kısmı. Şu kısmına biz baş kısmı diyoruz. Bu kısmına biz kuyruk kısmı diyoruz. Baş kısmı suyu seven kısım yani hidrofil kısımdır. Hidrofil kısım kimle etkileşir? Evet, hidrofil kısım suyla etkileşir.
Dolayısıyla suyu sevmeyen kısım, kuyruk kısım hidrofobtur. Suyu sevmediğinden dolayı hidrofob kısım suyla etkileşmez. Kimle etkileşir? Evet, kirle etkileşir diyoruz. Zaten sabun ve deterjan eldeki kirleri bu şekilde temizlemiş olur. Bununla alakalı bir görüntü izleteceğim size arkadaşlar. Görüntümüz güzel bir görüntü. Buraya lütfen dikkat edelim. Evet, baktığımız zaman şimdi su moleküllerini gönderiyoruz. Su molekülleri geliyor, kirle etkileşmiyor. Niye? Kir apolar, su molekülleri ise polardır. Su molekülü, bak sabun molekülü geliyor, baş kısmı ile etkileşmiyor. Çünkü baş kısmı polardır. Şimdi sabun moleküllerinin kuyruk kısmı geldi, kirle etkileşti. Su molekülleri geldi, sabun moleküllerinin baş kısmı yani hidrofil kısmı ile etkileşerek kiri ne yapmış oldu? Temizlemiş oldu. Tekrar bakıyoruz. Su molekülü geliyor, polar olduğundan kir apolar, etkileşmedi. Sabun molekülünün baş kısmı geliyor. Baş kısmı polardı. Kir apolar, etkileşmedi. Sabun molekülünün kuyruk kısmı geldi. Apolar. Evet, etkileşti kirle. Su molekülü de geldi. Baş kısmı olan polar kısmıyla etkileşti ve bu şekilde suyu temizlemiş oldu. Peki. Şimdi biz bir molekülün polar ya da apolar yani hidrofil ya da hidrofob olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi onu söyleyeceğim. Bir molekül yazdığımızda mesela birkaç tane molekül yazayım size. Bunların hidrofil ve hidrofob kısımlarını bulalım. Dedik ki mesela CH3, CH3, OH olmuş olsun. İşte CH3, CH2, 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 COH grubu olmuş olsun. Başka C12, H25, ondan sonra ne olsun? O, SO3 ne olsun? Bir deterjan yazdım size. Sonra CH3, CH2 ve NH2 olmuş olsun. Bir de son olarak ne olsun? CH3, CH2, CH3 olmuş olsun. Bunların hidrofil ve hidrofob kısımlarını belirleyelim. Şimdi baktığımız zaman eğer molekülün yapısında karbon hidrojen varsa, karbon hidrojen olan kısım her zaman hidrofob kısımdır. Hidrofob kısım dediğimiz kuyruk kısımdır. Geriye kalan kısım ise hidrofil kısımdır. Yani baş kısmıdır. Karbon hidrojen olan kısım hidrofob kısımdır. Geriye kalan karbon hidrojenin haricinde içerisinde başka elementler de varsa burası da baş kısım olan hidrofil kısımdır. Karbon hidrojen olan kısım burası hidrofob kısımdır. Diğer ametaller yani oksijen, kükürt, diğer oksijen ise hidrofil kısım baş kısımdır. Sodyum baş kısma dahil değil. Karbon hidrojen içeren kısım Hidrofob kısımdır. Geriye kalan azot ve hidrojen kısmı da hidrofil kısımdır diyoruz. Buraya baktığınız zaman bu molekülde sadece karbon hidrojen olduğundan dolayı bu hidrofob kısımdır. Burada hidrofil kısım yoktur. Dolayısıyla bu molekülde zaten nasıl bir moleküldür? Apolar bir moleküldür. Suyun içerisinde ne yapmaz? Suyun içerisinde çözünmez. Ondan dolayı diyoruz ki benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür diyoruz. Evet, bileşikler konusunu burada noktalamış olduk. Diğer dersimizde başka videolarla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.